Oy kullanan var mı aranızda? Oo, bayağı var. Oo, güzel. Oy kullanan sayısı orada nasıl, var mı? Bayağı ya, se, ya, yaş, sen henüz henüz kullanmıyorsun. Tamam. Şey, e, ne gördünüz?
Ben sandıklarda bekledim.
Neyi eksik yaptık? Beklediniz. Eksik yaptığımız bir şey var mı? Gerçekten soruyorum.
Abi bizim açımızdan yok başka.
Evet. Burada yani en kritik sat şey e, gençler. Yani gençlerin yeni yeni seçmenlerin kararı. Uzlaşamadığımız bir yer var mı? Eksik söylediğimiz ya da eksik bıraktığımız bir yer var mı diye de merak ediyorum. O açıdan aslında soruyorum. Sandık güvenliğine ayrıca çalışıyoruz. Niye? Çünkü istediğimiz oyu alamadık açık. Ee, ama ama ha ilk turda kazanan var mı? Yok. Yani ilk turda kazanan yok. Ee, maç sıfır sıfır ve rakibi elli buçuk. Yani iktidarın rakibi, muhalefetin bütünü elli buçuk. Peki muhalefetin bütününde kim var? Kılıçdaroğlu var, Sinan Oğan var. Nelerde farklı konuşuyor? Aslında farklı konuştukları bir şey yok. Mülteci konusunda aynı şeyleri söylüyorlar. Milliyetçilik konusunda aynı şeyleri söylüyorlar. Ya da e, bakmayın iktidar işte diyor ki sen vatan haini, sen vatansever, sen inançlı, sen inançsız. Yani şimdi burada biz biriz, arkadaşlar da var. Kim kime inançlı, inançsız diyebilir ki? Kim yani? İnanç Allah'la kul arasında. Kim karışabilir buna? İna, milliyetçilik. Kim daha vatansever diye? Hepimiz vatanseveriz. Bak yarın on dokuz Mayıs'ı kutlayacağız. Bayraklarımızı elimize alacağız. Veya kimin Atatürk'le sorunu var, kimin yok? Efendim P K K ile ilişkili. Kim P K K ile? P K K terör örgütü. FETÖ terör örgütü. Yıllardır biz söylüyoruz bunu. Birileri söylemezken söylüyoruz biz bunu yani. Dolayısıyla şunu konuşmuyoruz ya, daha çok kütüphane yapalım, teknolojide daha çok adımlar atalım, gençlerin yaratıcılıklarına fırsatlar sunalım veya gençlerin mucit olmaları için daha iyi bir eğitim sistemi ortaya koyalım. Çok özür diliyorum. Yani ben kendim de çocuklarıma <laughs> öyle diyorum, yanlış anlama. Yarış atı gibi yarıştırılan gençler değil de yeteneklerine göre yönlendirilen bir eğitim ve bir yaşam oluşturalım gençlere. Bunları konuşmuyoruz. Sen inançlı, o milliyetçi, o değil, öbürü vatan haini. Bunun üstüne o örtülü konulan bir mekanizmayla bir sistem yapılıyor ve o sistem üzerinden hadi oy verin vermeyin hani kısmına geliyor mesela. Halbuki başka sorunlarımız var bizim. Yani gençlerin birinci sorunu bu. Gençlerin ikinci sorunu bana göre işte işsizlik, yoksulluk. Yani siz daha belki o seviyede değilsiniz, şu an eğitimdesiniz ama iyi eğitim alanlar da işsizlikle uğraşıyor. Eğitimi iyi olmayan, işte okuyamayan gençler de işsizlikle uğraşıyor. Gelecekle ilgili kaygıları çok yüksek. Bunları, bunları konuşmadık seçimde ya. Niye?
E, medya belli bir kesimin elinde, sistem belli bir kesimin elinde. Biz yeterince sesimizi duyuramadık, ancak kalabalıklara anlatabildik. Mitingler yaptık. Kendi mecralarımızdan anlatmaya gayret ettik. Sosyal medya vesaire. Oralardan. E orada da kirletilen şeyler var. Yani e, bir bakıyorsun ben çok yakışıklıyken adam bizi şeytanlaştırabiliyor <laughs> fotoğrafta, yani bir anlık şeyde. Bunlar da mümkün. E, ben yani hiç bu işe e, e, başvuranları tasvip etmiyorum. Çok büyük kötülük yapıyorlar insanlarımıza, milletimize, memleketimize, gençlerimize, çocuklarımıza çok büyük kötülükler yapıyor. Onun için yani ben e, bazı çağrılar yapacağım. Hem e, Türkiye gönüllülerini çağıracağım bu hafta, hem partilerin sandık görevlilerini çağıracağım. Onlarla dertleşeceğim, motive edeceğim. Hem de e, hem de e, açıkçası e, ben bu işte varım, ne yapabilirim diyenleri de çağıracağım. Anlatacağım onlara ne yapmamız gerekiyor. sekiz dokuz günde. Ya ne yapılabilir ki sekiz dokuz günde? Vallahi çok şey yapılabilir. Çok şey yapılabilir. Ben bu fırsatı buldum. Mesela sizinle on beş dakika konuşmak istedim. Duygularımı alın diye. Ya ne olacak işte otuz kişiyiz. Hayır. Ben şimdi otuz kişiye konuştuğum zaman aslında sizin sayenizde en az en az beş on bin kişiye konuşmuş olurum. Siz anlatacaksınız bunu arkadaşlarınıza. Ve içtenlikle söylüyorum, içtenlikle söylüyorum, doğruları yapıyoruz. Doğruları yapmaya gayret ediyoruz. Yani ve doğru söylüyoruz. Sizi aldatmadık, aldatmıyoruz. Kimse diyemez ki e, İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun yönetimi şunu demişti, tam tersini yaptı. Şunu söylemişti. Yapamadığımız olabilir, eksiğimiz olabilir. E, henüz başaramadığımız işler olabilir ama hiç aldatmadık. Mesela bugünkü yönetim seçim zamanı başladı başlayalı, deprem ol, baş, oldu olalı. Niye hiç Kanal İstanbul demiyor? Kendini paralıyordu değil mi geçen sene Kanal İstanbul yapacağız. Şimdi niye demiyor? Çünkü yanlış. Çünkü israf. Çünkü millet kazanmıyor. Orada birkaç avuç insan yatırımcı kazanacak. İşine gelmiyor şimdi. İşte bunun adı aldatma. Seçimden sonra Kanal İstanbul'u yapmak için kendini paralayacak iktidar olursa. Ben onun için diyorum ki Türkiye'yi korumak için, İstanbul'u korumak için, doğayı korumak için, yaşamı korumak için, bireysel çıkarları değil toplumsal çıkarları önde tutmak için bu iktidarın gitmesi lazım. Ondan sonrası kolay. Niye? Zaten bu bizi bu duruma getiren bir kişi, evet hataları var ama bir kişi değil, sistem. Öyle bir sistem kurdu ki herkes ona bakıyor. Yani o kişiye bakıyor. Biz de diyoruz ki o sistemi değiştireceğiz. Ne yapacağız? Herkesin dönüp bir kişiye baktığı değil, yöneticilerin dönüp halka baktığı bir sistem kurmalıyız. O kadar zeki insanları var ki bu ülkenin. Bir sorunu şuradaki gençlerle oturup konuşsak, Bir sorunu, Mecidiyeköy'deki bir problemi ya da şurayı na, ne yapalımı sizinle inanın ihtiyaçlarınız üzerinden, tespitleriniz üzerinden doğru kararları veririz. Ben hep söylüyorum, mucizevi tarif nedir yirmi birinci yüzyılda? Ortak akıl. Çünkü akıl var yani, insanların zihninde akıl var. Yeter ki fırsat verelim onlara. O sahil zemini. E geldik bak burada kullanılmayan bir alan vardı. Hakkını alamayan bir mekan vardı. Bir gün geldim, gezdik. Ne yaparız buraya arkadaşlar? Bize bir teklif gelmişti. Tartıştık, tartıştık, tartıştık. Belki yüz kişinin aklı var burada. Mimarı, tasarımcısı, ihtiyaçları tespit eden sosyal hizmetler vesaire. Böyle bir yere karar verdik. Mecidiyeköy'ün göbeğinde değil mi? Bakın biz buraya ticarethane yapmadık, bilmem ne yapmadık. Ne yaptık? Gençler gelsin, girişimlerini burada konuşsunlar, kendi eğitimlerine yön versinler. Yukarıda İTÜ Çekirdek diye bir yer kurduk. E kötü mü karar verdik? Doğru bir karar çıktı. Tek başına Ekrem karar verseydi kendi zevkleri önde dururdu, bu, bu karar çıkmayabilirdi. Ama yüz kişinin aklıyla doğru karar verdik. Onun için mesele nasıl bir Türkiye istediğimiz meselesi. Bugünkü Türkiye mi, böyle bir Türkiye mi? Buna bakacağız ve buna karar vereceğiz. Sizden isteğimiz bu. Bunu konuşun. Bu sizin geleceğiniz. Yani bu sistem değişirse sizin yirmi yirmi beş senenizle ilgili aslında bir karar vereceksiniz. Yani aramızda bir yaş farkı var. Dolayısıyla insanın da doğal bir ömür yaşı var. Bu konu sizi daha çok ilgilendiriyor. Ben bu kadar uzun konuşmazdım bütün eller kalkmasaydı. Bütün eller kalkınca oy kullandım diye sizin sorumluluğunuzu sizinle paylaşmış oldum. Aslında yani mesele bu. Mesele bu. Mesele e, efendim milletimizin inancı, milletimizin milli duyguları değil. O sıkışıldığında kullanılan bir saha. Herkes istediği gibi yaşar bu ülkede. Herkes istediği gibi giyinir bu ülkede. Herkes istediği gibi inancını yapar. Herkes istediği gibi e, duygularını ortaya koyabilir. Ve bizim öncelikli bir meselemiz var. Vatanımızı bir bütün olarak korumak, milletimizi bir bütün olarak korumak, bayrağımızı bir bütün olarak yaşamak, hissetmek, korumak ve bu ülke için çalışmak. Yani bu ülkenin kurucusu Atatürk'e saygı duyan yüzde doksan küsür insan var bu ülkede. Yüzde yüz diyemeyeceğim. Yüzde doksan küsür insan var. O zaman demek ki evet, Atatürk'e saygı duyan bir sistem. Biz oyuz. Biz onu savunuyoruz. O bakımdan lütfen bunu konuşun, paylaşın. Oy kullanacaksınız, firesiz oy kullanın. Firesiz oy kullanın. Firesiz oy kullanın diyorum bakın. Tabii ki firesiz biz kendimize oy istiyoruz, o ayrı, ama önce firesiz oy kullanın. Bunu istiyoruz.
Seçmen kalabalıklaştı. Sabaha kadar konuşurum bak size. Yok ama işin özü şu, gerçekten önemli bir zaman e, bölümündeyiz. Ben kalan günlerimin tamamı İstanbul'da olacağım. Davetler yapacağım, açık davetler yapacağım. Bu açık davetlerin içinde yani sosyal medyadan duyuracağım. Ya gitsem mi gitmesem vallahi gelin. Konuşacağımız şeyler bunlar. Konu bize kötü söylenen söze cevabını vereceğiz. Ama kimse hakkında kötü konuşmayacağız. Bize söylenen söze, kötü söze cevabını vereceğiz sadece. Hani bana e, hapis e, kararı verdiler ya, ahmak. Bana ahmak diyene ahmak dedim aslında. Mesela. Sadece cevap verdim ama onlar döndü bana hapis cezası verdiler. O <laughs> söyleyene bir şey yapmadılar. Hani biz sadece bize söyleyen kötü sözün cevabını vereceğiz. Yalan söylediğini ya da iftira attığını anlatacağız. Onun dışında vallahi de billahi de hep böyle güzel şeyler konuşacağız. Ve size geleceği anlatacağız. Gelirseniz seviniriz. Kızlar ağırlıkta galiba değil mi? Burada ben öyle mi görüyorum? Evet. Harika. Başarılar dileriz. Umarım burayı sevdiniz. Burayı sahiplenin. Her yerde söylüyorum. Burası inşallah üniversiteye iyi bir üniversite dönemi başlar. Üniversiteye gittiğinizde de sahiplenin. Ben diyorum ki bu tür mekanların sahibi olun. Çünkü yarın bir yönetici gelir bu sistemde. Yok ya değiştirin burayı, başka bir şey yapalım. Hayır kardeşim, sahibi biziz, değiştiremezsin. Deyin. Şu an itibariyle buranın sahibi sizsiniz. Ekrem İmamoğlu zaten değil tek başına. Bir siyasi irade de değil. Sizsiniz. Bir şey bir yerde değiştirilecekse size sorulmak zorunda. O iradenizi ortaya koyun. Bunun adı demokrasi. Bakın ben size başka bir şey anlatmıyorum. Bunun adı demokrasi. Demokrasi olmazsa hava ve su gibi. Hava ve kendini kısıtı. Adalet olmazsa hava ve su gibi yaşayamazsınız yani. Evin içinde öyle değil misiniz? Yani ben on iki yaşında kızımla mücadele edemiyorum. Hakkını çatır çatır arıyor ve istiyor yani. Hakkımı alırım diyor yani. Muhtemelen her biriniz de anne babanız da öylesiniz. Yani hakkını istemek, haksızlık istemek değil. Hakkını isteme meselesi bir ülke içinde hava ve su gibi. Demokrasiyi sonuna kadar yaşayın ve yaşatın. O hepimizi özgür kılacak, hepimizi birbirine saygı duyan insan haline getirecek. Bunu yapalım, beş on sene sonra vallahi keyifle bir yerde kitap okuyup sizi seyredip bu ülkeyi nasıl yönettiğinizi izlemek isterim. Bu kadar net. Çok inanıyorum genç nesile çünkü. Toplumda birikmiş ön yargıların çoğu gençlerde yok. Bu çok büyük avantaj. Toplumun genelinde birikmiş bazı ön yargılar var.
İşte sağcıdan solcudan, o partiden bu partiden, şuralıdan buralıdan, o mezhepten bu mezhepten diye oluşmuş bu ön yargılar gençlerde yok. Bu çok büyük bir avantaj. Bu ön yargıların olmadığı gençliğin iyi yetişmiş haliyle bu ülkeyi yönetmesi de muazzam bir şey. Onun için ben diyorum ki evet bu düzeni kuralım hep birlikte. Vallahi on yıl sonra, on iki on üç sene sonra maksimum sizin yönettiğiniz ülkeyi keyifle izleyelim. Ben bir yayladan mı izlerim sizi ya da bir kasabadan mı izlerim onu bilmiyorum ama keyifle izlemek istiyorum size. Böyle bir ülkenin var olması lazım. Tamam. Tamam. Gelirse. Hadi gençler harikasınız. Teşekkürler. İyi dersler, iyi çalışmalar, başarılar. Sağ olun.